Çay demlendiğine göre.
Bak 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 nasıl oynuyorlar.
Bu mudur?
Olmuş var ya.
Aa, İçinden çıkmıyor mu?
Zorlarsak çıkar.
Ha, tamam.
Buraya işaret koyacağız.
Aha.
Zorlarsak çıkacak.
Evet. Evet, Murat Usta'nın bugün 3. günü. Bugün boyanacak. En çok bu yüzeyden su alma olasılığı vardı. Yani olasılık değil, buradan akmıştı ev zaten. Şu pencerenin üzerine bu saçağı yaptı. O çok hoşuma gitti. Bir de verandanın o tahtasıyla taş arasında ben en çok su girme olasılığı olan yer diye düşünüyordum. Orayı da çok güzel kapattı. Bu tarafta da baca sorunumuz vardı. Şimdi boru bu bacanın içinde taş yünüyle sarılarak konacak ve o boru bir daha hiç çıkmayacak. Çünkü altta haznesi var. O hazne açılacak ve oradan temizlenecek. O işte böylece hallolmuş oldu. Şurada bu konuda kararsız kaldık ama yok yok daha iyi olacak. Yani pis su boruları böyle bir sürü boru görünmesindense böyle bir yüzey daha hoş olabilir. Evet, işte böyle. Güne böyle başladık. Ve dere öğleden sonra kupkuruydu gene. Sadece çamurdu. Çamur bile değildi, topraktı. Şimdi sesi dinleteyim. İşte bu. Ha, benim nanelerden canlanan var mı bakayım? Tutacak olan kendini belli ediyor zaten. Evet, bunlar başlarını kaldırmışlar. Demek ki tuttular. Nane deposu olacak bura. Umarım ısırganlardan fırsat bulurlarsa. Bugünkü niyetim şu ısırganlardan toplamak. Çünkü en böyle el ayak değmeyen yerler buralar. Onları toplayıp yıkayıp kurutmak. Ve İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Bahadır'ın eski gömleklerinden iyi ki getirmişim. Bahçeye girerken özellikle patlıcanlar ve fasulyeler çok kaşındırıyor. Şimdi burayı da kapatacağım. Onun için toplamalara girerken bunu giyiyorum. Hadi şimdi bahçeye dalalım. Bakalım bugünkü kısmetimizde neler varmış. Onu göreyim bir.
Bu erken ekme faslı hiç anlamlı değil. Seneye bunu yapmayacağım. Bu da bir deneyim. Şu hasta değil, o çamura bulanmıştı. Onun için kaldırdım. Hala üzerinde o çamurlar var. Evet, bu fasulyeler de öteki fasulyeler kadar. Hatta onlardan daha verimsiz. Önce gideyim yaramazlara bakayım. Birbirlerini kovalıyorlar, birbirleriyle güreşiyorlar. Yani dışarıdan gören kavga ettiklerini sanır ama onlar oynuyorlar öyle. Oğluşu merak edenler olmuş. Oğluş buralarda. Hatta oğluş benim barbunyaları biraz mahvetti. Yeni ektiğimi. Gidiyor o yeni ektiğim yerde. Halbuki serin çukurları seviyor diye var ya, kaç yere özellikle uyatsın diye böyle çukurlar yaptım. Sürekli onların da içini suluyorum. Ama hayır. İlle de gidiyor o en son ektiğim barbunyaların içinde kendine böyle iki yer kazmış. Tabii ki oradaki barbunyalar da çıkmadı. Evet, onlar oynasın. Ben işime gücüme bakayım. Efendim? Toplayayım. Evet, bir sepette semizotu topladım. Yeterli mi?
Evet, şu domateslerden yine bağlayabileceğimi bağlayayım. Çünkü toplamak gerçekten çok zor bir hal almış. Şimdi iki yerde ateş yakacağım. Burada kızartma yapacağım. Kızartma diyorum ya, etrafından da böyle ateşler geldiğinde güzel oluyor. Aslında şu baca tam çekseydi sıkıntı olmazdı ama bir şeyler yapılacak buna ya. Şu anda depo gibi kullanıyorum. Evet, burada da ateşimi yakacağım şimdi. Bir yandan böğürtlen reçeli yine yapıyorum. <laughs> Maşallah böğürtlenler çok verimli çıktı. Geçen gün de yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi aynısını yapacağım. Bahçemizin patatesleri burada böyle kızara dursun. Kızaranı da böyle alıyorum. Şimdi yemek yapacağım onda. Şimdi bu tarafta kuzine ocağı yaktım. Bir yandan burada böğürtlen kaynıyor. Şimdi güvecime önce biraz yağ, kıyma, üstüne de soğan koyacağım.
Patateslerimiz kızardı, hazır. Şimdi burada güvecin içinde soğan ve kıyma. Şimdi bu yer değiştireceğim böğürtlenle. Bakayım. Oo, böğürtlen kaynamış. Onun köpüğünü alacağım artık. Şimdi bunlar bir yer değiştirmeli. Hani sinek böcek falan düşmesin diye de ağzına bu kevgiri kapatıyorum. Evet, bir tahta kaşık alıp geleyim. Evet. Güzel. Soğanın suyuyla kıyma şimdi güzelce burada biraz pişsin. Ben gideyim yukarıdan bir depo gibi kullanıyoruz ya yukarıya. Şişe domates alayım. Evet, bu arada Murat Usta, Mert Usta bacayı yerleştiriyorlar. Oo, asıl büyük iş. Evet.
Merdiven dengeli bastır bak, bordesin altına kaldı. Çık. İttir. Oynata oynata.
Hadi kolay gelsin. Oo, çok güzel oldu buralar.
İttir.
Hava bir açıyor bir kapatıyor. Gökyüzü çok güzel. Buraya çıktığım zaman gökyüzünü seyretmek böyle ayrı bir keyif oluyor. Gerçekten çok. Şu tepelerden falan böyle bulutlar köpük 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 geldiği zaman var ya, o kadar hoş bir görüntü oluyor ki. Bak yine aynı şekilde oralardan. Evet. Gireyim bir domates alayım. Çilek reçelimi de güneşe koymuştum. Altına da su koyuyorum hani böyle karınca yürüyüp gelmesin diye. Evet, 2, 4, 6, 7 tane. 7 şişe domatesimiz kalmış. Evet, iki koldan. Hani <laughs> bir bu kol, bir de bu kol. Beyaz kol, esmer kol. <laughs> Kara kol.
Karakol.
<laughs> Vallahi iki koldan yemek yapıyoruz. <laughs> Arkadaşım içeride yapıyor, ben burada yapıyorum. Dedik ki yemeğimizi yapalım. Yarına da kalsın, hani Bahadır geldiğinde rahat etsin. <laughs> Gerçi Bahadır hani yemek yapmada ona bir şey yok da olsun, en azından hadi dediğimde harekete geçebilelim. Bakayım şimdi.
Tamam, güzel. Oo, bacamız kapanmış.
Evet.
O temizliğini nereden yapacağız Murat?
Alttan.
Açılır kapanır bir şey mi olacak?
Evet.
Tamam. Ana, boyaya başladın mı Murat?
Vallahi başladım.
E hadi hayırlısı. Hani yapmayacaktın?
Vallahi bir yapayım dedim, bakayım olacak mı? Oluyor.
Ceviz toplarken ne rahat olur senin bu olsa. <laughs> Ya da budama yaparken falan. Mertcan Usta bir yoruluyor, bir yoruluyor, bir yoruluyor, bir yoruluyor. İşte yakaladım çalışırken. Bakayım dereye su geldi mi? Oradaki çiçekleri kaldırdım. Çünkü orayı sularken ister istemez aşağıya dökülüyor ve oraya başka bir planım var. Bakayım Bahadır'ı razı edebilirsem hafta sonunda. Evet, oraya bir planım var. Evet, dereye henüz su gelmemiş. Hazır su yokken aslında girsem, şu toprağı biraz daha temizlesem, değil mi? Evet, hazır esinti de var. Hazır derenin suyu yokken hemen şurayı biraz derinleştireyim. Çünkü akşama doluyor. Dereden işte hep diyorum ya, sulama yapılıyor. Sulama yapan insanlar oluyor. Tabii kuyusu falan yoksa ne yapacak? Dereden sulayacak. Onun için burayı derinleştireyim ben biraz.
Evet, burada ne var? Kuru bir dere. Ama burada ne var? Suyu dolan bir dere. Ferhat dağları deldiyse Nursen de Bahadır gelecek bugün. Bahadır dereyi kupkuru mu görsün? Şırıltıyı duymasın mı? <laughs> Evet. Suyun yolunu açtım. Şimdi bura dolacak. Dolduktan sonra şırıldamaya başlayacak. O gelmeden şurayı da temizlemem gerekiyor. Ama biraz bileklerimi dinlendireyim. Vallahi kaç kürek kum attım bilmiyorum. Derenin kumunu. Ama şu kenara yığdım. Ağacın köküne de yığdım. O da güzel oldu. Diğer karşıdaki ağacın da köküne yığdım. İyi oldu böylece. Su çoğaldığında tabii ki büyük yağmurlarda falan bu toprakları tekrar dere yatağına alacak. Yani onun kaçarı yok. Dere mutlaka eğer taşla beslemezsek yatağını kendi oluşturacak. Ama taşla beslediğinizde de o çok büyük bir yağmur yağarsa o taşları da alır götürür.
Telefonu koyalım da.
Ne yaptın Murat Ustam?
Vallahi bırak aldı abla.
<laughs> Ha?
Bırak aldı.
Kaldı. İyi hadi bakalım, hayırlısı. Tek kat kapatıyor mu?
Kapatıyor ya.
İyi. Kuruyunca bakalım. Evet. Erik. Eriği bugün ikinci defa yıkadım. Tekrar koydum. Çünkü bir baktım karıncalar basmış. Şimdi şöyle bir yöntem kullanıyorum. <laughs> Su hendeği. Ondan sonra üstüne bir yükselti, onun üstüne kurutulacak olan şey. Çünkü karıncalar bir şekilde yol buluyor. Hatta rüzgarla savrulup gelebiliyor bile. Gel bakalım gelmiş mi su? Diyorum ki Ferhat dağları deler, Şirin için su getirir de ben Bahadır gelecek diye su getiremem mi?
Bahadır abi bugün geliyor mu?
Geliyor. Evet.
Aferin sana.
Doluyor. O dolmadan şurayı da yapayım.
Ay yeter bu kadar. Perişan oldum. <laughs> Bayağı bir toprak çıkardım. Bak burada yığılı var, orada var, karşıda var. Islak olunca vallahi daha zor oluyor. Şimdi su geldiğinde orayı düzenler. En azından su gelmeye başladı. Bu saatte gelmeye başladıysa o gece dolar bu. Sabah kalktığımda burada su olur. Evet, yer altından sızarak gidiyor. Yani taşların ötesinde de su var aslında. Hani burayı şimdi kazsak aslında dipten su gelecek. Evet, Murat Usta boyayı 2 gün sonraya bırakacağım diyordu ama sonra içi el vermedi öyle yarım bırakıp gitmeye. <laughs> Boyadı. Güzel oldu. Yani asıl amaç estetik değildi ama estetik de oldu aynı zamanda. Şu sundurma çok iyi oldu çünkü yağmur sorunu orada vardı. Hem yan tarafı kapattı böyle. Hem orayı kapattı, üstü de kapattı. Şu aralara silikon çekti hep. Dış cephe yalıtımı olmuş oldu. Bordeksle kapandı. Arka tarafta da hem baca sorunumuz vardı. Yine bordeksle bacayı ördü. İçine galvaniz boru, normal borudan daha kalın sacdan yapılan bir boru taş yünüyle sarıldı, kondu. Şimdi aşağıya kül boşaltma.
İkinci katı geçiyor komple.
Vallahi Allah, çok yoruldun ama Murat ya.
Olsun.
Hop vallahi.
Orayı yaptım, ikinci katı.
Ha, evet. İnşallah artık bu kış <laughs> baca sorunu yaşamayacağız.
Allah'ın izniyle baca sorunu biter.
İnşallah, inşallah vallahi.
Garanti benden.
Heh.
<laughs>
Fadimem ya canım. Bir baktım Nursen yenge diye bir ses. Bana salatalık getirmiş, salatalığım kötü oldu diye köklemiş kendi salatalıklarından. Şimdi hemen dedi dik. Bol bol sula. Hemen. Hatta dedim aynı yere dikmeyeyim. Yok yok dedi, bir şey olmaz dedi. Aynı yere dik. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer verimli olur.
Fadime bol bol sula dedi diye komşunun dalgıcını açtım. Onunla bura bir <clears throat> göllensin. <coughs> Ay Bahadır çok güzel bir sürpriz yaptı. Ay kuzucuğumu getirdi. Güzel. Diğer biz 3 kişiyiz üniversiteden 3 beri ayrılmayan 3 arkadaş. Üçüncümüz yoktu. O geldi. Çok mutlu oldum. Ve büyük bir sürpriz oldu. Bugün beklemiyordum. Evet. Nilüfer, gel bir görün. Görünmeyen arkadaşım. Üçüncümüz de.
Nereden görüneceğim, buradan mı?
Buradan görün. Ay. Vallahi çok mutlu oldum.
<laughs> Ben de çok mutlu oldum.
<laughs> Hadi herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ortalık var ya nasıl dağınık. Görüyorsun değil mi? Ama inşaat işi.
Bitiyor mu?
Bitti bitti.
Bitti mi? Hadi gözünüz aydın.
Bitti.
Burada kapak burada. Kapağı açacaksın aşağıya.
Süper süper.
Oradan temizliğini yapacaksın.
Hı hı.
Zaten terleme de olmayacaktır. Taş yünü sarılı değil mi?
Yok yok, yapmaz dedi.
Öbür sacı alacaktın ya. Yemin ediyorum boşa. Bizi bak bu saçlı da boşuna bekletti. Bize birer metre neye yolluyor abi? Birer metre olsa ben istediğim yerden bulurum ki.